Aa, Disney Plus haberiyle ilgili durum yaptığını yaptıysan kötü bir durum. Ustam durum olarak yani hiç kimsenin doğru bir bilgisi yok. Tek bildiğimiz Fox'a yayınlanacağı. Bir de tekrardan Ermeni lobisiyle alakası yok bu durumun. Bunu kabullenin. Yani Ermeni lobisi şu yüzden alakası yok. Adamlar we did it diyen herifin aldığı interaksiyon 3 like. Yani <laughs> adamlara boşu boşuna interaksiyon vermeyin. Yani birisi çekmiş bizim gündem odasında kaç tane interaksiyon aldığını. Bak net bir şekilde birisi çok güzel atmış, onun son haline bakacağım. Arkadaşlar yine Disney olayının Ermeni olayına bağlamanız gerçekten yani alakası yok. Yani Twitter'da 10 tane like olan herifin interaksiyon veriyorsunuz boşu boşuna. Hayır, zaten Disney, yani Recep İvedik'in de mi Ermeni lobisi kapattırdı o zaman ya? Recep İvedik'e çok kıl olduk amına koyayım, kapatıyoruz. Adamlar her şeyi satmaya çalışıyor şu anda. Dünyayı 5 zaten oğlum, dünyayı 5 tane şey yapıyor. Ya ama şöyle bir şey var. Buradaki sıçan şey ne biliyor musunuz? Disney'in buradaki hatası ne biliyor musunuz bütün olaylarda? Tamamen şeyle alakalı. Açıklama yapmamasıyla alakalı. Abi diyeceksin ki abi biz globalde bütün platformları, bütün şeyleri çekiyoruz. Programlarımızı kapatıyoruz. Bunun Atatürk dizisiyle alakası yok. Her şeyle alakası var. Bunu diyecek. Açıklama yapmıyor. Açıklama yapmazsan önüne alamazsın bütün şeylerinde. Ya tamamen bununla alakası var. O da Disney yazar. Çok da sikim de açıkçası. Açıklama için de kesin global onay lazım. Lazımdır ama yani açıkçası sen ya şu kısmına insanlara katılıyorum. En azından Atatürk'le ilgili bir reklam, Atatürk'le ilgili bir dizi yapacağını şey yapıyorsan, bunun trailerını yayınlıyorsan, ondan sonra da böyle bir şey yapacaksan açıklama yapmak zorundasın. Yani bazı şeyleri de yapman gerekiyor. Orada da zaten yazıyor abi. Acıların çeksinler. Ya ben o işte dedim ya, olayı şeyle bağlamayın sadece. İlla Ermeni lobisi abi bilmem ne falan moduna girmeyin. Ama Disney'de kızın. Disney hesabında açıklama Ermenilerden uyduruyor iptal. Oğlum Ermeniler yazmıyor zaten. Ermeni bir tane diasporası Twitter var. 5 kişi takip ediyor. Zaten interaksiyonu yok. 5 kişi takip etmiyor da 5 like alıyor. Millet de bunu gerçekmiş gibi varsayıyor. Adam her şeyi söylüyor oğlum. Oradan yani bizde Konya'da deprem olsa biz yaptık diyecek herifler. Millet de buna kanıyor Twitter'dan. Boş boşuna interaksiyon veriyoruz heriflere. Türkler dışında kimse takip etmiyor. Konya deprem oldu biliyorum. İşte bak yine Ermeniler yaptı. Disney iptal bizden değildir. Ataya yapılan saygısızlık yapılmıştır. Ustam ya internet okur yazarlığı anasını satayım. Sakin ol sakin. Geldi yine direkt kaldırı birisi. Ustam alakası yok Ermenilerle. Ne gaza gelmişsin. Adamlara boş boşuna şey veriyorsunuz. Hayır, bu da işin kötü tarafı.
Ermeni, yani o Ermeni diasporanın eline oynuyorsun. O aptalca yani Disney'i sikeyim. Lobilerin eline oynuyorsun. Yani adamların bu işe alakası yok. Heriflere şeyi veriyorsunuz. Boşu boşuna. Nasıl yok? Adamlar ucube paylaşıp duruyor. Evet abi, paylaşıp durabiliyor çünkü. Çünkü internet amına koyayım. Çünkü internet paylaşıp duruyor dediğin şey, adam normal bir Twitter zaten toplamda 10 like'ı var. Onun dışında herkes bize bütün interaksiyonu biz veriyoruz. Sonra da okur yazarlık yok ki internette anasını satayım. Direkt atlıyorsunuz. Ama Disney'in de hatası. Açıklamadılar. Açıklamadılar dedim. Hani bütün globalde iptal ettik her boku. Ondan yapmıyoruz demek yerine bekliyorlar. PS Store indirimini gördüm mü? PS Store zamlarını gördüm ustam. Onu gördüm. Onlar iyiydi. Böyle Ama iyi tuttular bu o fiyatta. Yani çok ucuz bir fiyatta tuttular. Atomic Heart nasıl 70 dolar olur? Öyle o fiyattan çıktı. Aa. Şöyle diyor. Bu arada Baldur Haldur Baldur Gate şöyle bir açıklama yapmış. Oyuna sahip olanlar, Early Access'te oynayanlar oyunu indirip oyundaki save'lerini silsinler, sonra problem yaşamasınlar diyor. TR Office'in kapısının hemen olması da hangisinin? Disney mi? Disney TR Office'i var mıydı ki? Disney Plus'ın. Sony. Sony Türkiye Ofisi hala PlayStation tarafında devam ediyor bu arada. Yani kişi azaldı ama hala devam ediyor. Baldur's Gate zamlanır mı? Baldur's Gate zaten zamlandı. Zamlanmadı mı? Save silmek için tekrar indireceğim. GeForce Now'da var mı? GeForce Now'da girin oğlum işte. Zaten Cloud Save değil mi bu? Girin. Save'i silin. Şey yapın mis. Hiç uğraşmayın indirmekle 75 GB'ı. Ben indirmeye başladım da bu bana yazar. Neden save siliyoruz? Öyle demiş. Oyun çıkınca silemiyor muyuz? Oyun çıkınca silersen yani adamların tweetini okutuyorum abi. Adamlar bana niye soruyorsun? Adam bak diyor ki "Full post tomorrow, but Baldur's Gate 3 players with existing early access saves via prior to August 3rd", yani oyun çıkışından önce. "Launch the game and delete the save files to avoid uninflicted conflicts at launch." Sil amına koyayım diye işte. Uğraştırma adamları. Sonra sana patlayacak. Sil hemen. Hemen siliyorsun. Hemen sileceksin. O kızı bırakacaksın abi. Bence herkes baştan kaldı. Zaten baştan başlamak zorundasın diye biliyorum. Xbox'ı çıkartmamış Baldur's Gate'de. Xbox'a çıkacak Baldur's Gate, sadece yakın zamanda çıkmayacak. Yok, Sony ile bir alakası yok. Series S'i optimize edemedikleri için. Yani optimize edip tam zaman sonra çıkaracağız dediler herifler.
Yaparlar ya yani. O tür şeyler daha mantıklı. 30 FPS'de optimize ya her şey ederler. Zaman lazım. Bazı şeyler optimizasyonla alakalı. Zaman alan şeyler bazı şeyler. Dur bir dakika bakıyorum o şeyi. Bir yana kesitler şeyini. <laughs> Bunu nasıl çalmış? Hem kesiti de çalmış, kesitleri de çalmışlar. Of çok iyi. Gördüm gördüm pizza. Ben de ona çok şaşırmıştım işte. Aynen birbirinden kesitler çünkü bir anda şeye döndüğü için şeyin Cesur'un tweet'i olunca ben de şey yaptım. Lan dedim ne alaka? Ha bana da sövün, ha bana evet işte bana da sövün tweetini atmıştı. IShowSpeed'i görmüşler. Görmedim ya onu, öyle miymiş? Onu görmedim oğlum ben. Sadece random şeyi gördüm. Anne babası Japonya'ya gidiyormuşu gördüm. O kadar. Bildiğim tek şey bu. Yemeksiz bir canlı seviyesini kaldı, ben malım. Ben de bugün bulamadım. Oğlum bu dövülme değil ki. Dövülmemiş oğlum. Bu dövülme değil. Böyle dövse böyle şişmez ki. Alerji falan herhalde. Küme asıl diye açıkladı. Hemen abone olun.